Değerli kardeşlerim, mübarek Recep Şerif ayındayız. O da çıkmak üzere. Recep Şerif bitiyor zaten. Artık Recep Şerif'in yani tabii başı sonu her şey faziletlidir. Her şey faziletlidir elhamdülillah. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki kim Recep Şerif'te bir gün oruç tutarsa yarın mahşer günde, mahşer yerinde Allah Celle Celaluhu Recep'in ehli kalksın dediğinde o bir gün oruç tutan bile kalkacak. Allah Celle Celaluhu onu hiçbir gölgenin olmadığı bir yerde, yemenin içmenin olmadığı bir yerde onu arşın gölgesinde gölgelendirip onlara yemek ikram edecek buyuruyor hadis-i şerifte. Öyle güzel bir aydayız. Aynı zamanda bu yani kitaplarda, kaynaklarda Şehrullah, Allah'ın ayı olarak geçer. Allah'ın değer verdiği, Rabbimizin değer verdiği, aynı zamanda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabına değer verdiği bir aydır. Allah Celle Celaluhu değer verenlerden olmayı nasip eylesin. Tabi bunun işte ilk gecesi ve ilk gece namazı vardı. İlk orucu çok faziletliydi. Onlar geçti. Regaib gecesi o geçti. Eyyam-ı oruçları vardı, o geçti. İşte bir önümüzde, yani önümüzde Perşembe, Cuma, Cumartesi var. O da nedir? İşte haram ayı orucu. O kim herhangi bir haram ayda her kim Recep, yani özür diliyorum, Perşembe, Cuma, Cumartesi oruçlu geçirirse geride 900 yıllık günahına kefaret olur buyuruyor. Hadis-i şeriflerde geçiyor. Tabi şimdi bir o kaldı. Onun faziletinden bahsedebiliriz. Bir de bu ayda yapılan, yani yapılması tavsiye edilen ibadetler var. Onların başında zekat geliyor. Bütün ehlullah, Allah'ın dostları Recep-i Şerif ayında zekat vermeyi güzel görmüşler. Yani tam mevsimi demişler. Neden? Haram ayı olduğu için ikiye katlanıyor. Ama yine adam Şaban-ı Şerif'te verse, Ramazan-ı Şerif'te verse olur mu? Olur. Niye olmasın Allah'ın izniyle. Zaten ekseri Müslümanlar zekatlarını Ramazan'dan Ramazan'a hesaplıyor. Yani hicri aya göre üzerinde bir yıl geçmesi lazım. Yani sen işte nisap miktarını yakaladıktan sonra o yani 96 gram altının var. Tamam, artık sen zekata 96'yı geçmesi lazım. 95 olmuyor. 96'da olsa o değil. 96 gramı geçmesi lazım. O sınır. O sınırı aştığın anda ve üzerinde hicri olarak bir yıl geçerse artık o malın zekatı verilmelidir. Öyle fıkıh kitaplarımızda böyle geçiyor. Hazreti Osman Efendimiz de radıyallahu anh buyuruyor ki, yani bu nerede geçiyor biliyor musunuz? İmam Malik bunu Muvatta'da söylüyor yani. Bu orada geçiyor. Hâze şehru zekâtiküm. Yani bu ay sizin zekat ayınız. Femen kâne aleyhi deynun fel yu'addi deynehu hatta yahsule envâlüküm fetu'eddûne minü zekâh. İşte bu sizin zekat ayınızdır buyuruyor Hazreti Osman Efendimiz. Üzerinde borç olan borcu ödesin ki elde kalan mallarınızın zekatını veresiniz. Yani bu Recep-i Şerif ayında zekat vermeyi ehlullah uygun görmüş. Neden? Çünkü haram aydır. Yani haram ayda yapılan bütün ibadetlerin namaz, oruç, zekat, işte sadaka-i cariye, tebessüm, işte herhangi bir iyilik hepsi ikiye katlanıyor. O yüzden yani Recep-i Şerif'i ehlullah Değerli görmüşler, ganimet olarak görmüşler. Her kim Recep ayında hayırlı bir amel kazanırsa kendisi için onda kat kat artırılmış mükafatlar ihsan edilir buyuruyor. Bu hadis-i şeriftir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyuruyor. Yine bu da İbn Esakir'de kaynak olarak orada geçiyor. Allah dilediğine sevapları katlar. Yani bu ayda katlar. Bu ayda zaten haram ay olarak geçiyor yani. O yüzden bu aylara çok uyanık adamlar, uyanık Müslümanlar çok kıymet vermiş. Bütün haram aylar, 12 ay var. Allah Tevbe suresinde Allah yerleri ve gökleri yarattığından beri ayları sayısı 12'dir. Bunların 4'ü haram aydır. Bunun 3'ü peş peşe gelir. İşte Zilkade, Zilhicce, Muharrem. Ama Recep-i Şerif tek olarak gelir. Şaban'dan evvel olarak gelir. Ehlullah öyle buyurmuş. Çünkü burada Allah Celle Celaluhu yapılan ibadetlerin sevabını kat kat verecek buyuruyor. Bu ayda sadaka vermeyi de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her kim Allah Teala'nın sağır ayı olan Recep ayında bir müminin sıkıntısını açarsa Allah Teala ona Firdevs cennetinde hiçbir gözün yani cennetinde gözünün gördüğü kadar geniş bir köşk verir. Gözünün gördüğü kadar insan bakıyor bazen böyle bir sahrada bir alanda baktı ama ta nereler görüyor bu göz yani. Oraya kadar büyük bir köşk verir. Dikkat edin, Recep ayına değer verin ki Allah da size değer versin, keramet versin buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani bu aylardayız şu anda. Sadaka vermeyi de, zekat vermeyi de bu ayda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem uygun görmüş, yani tavsiye etmiş, tembih etmiş. Yine bu özellikle Recep-i Şerif'in de 27. günü var ya, Recep ayının yani 27'si Miraç gecesinin gününde de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sadakayı tavsiye eylemiş. Umre yapmayı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tavsiye eylemiş. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Recep ayında umre yapmıştır buyuruyor Hazreti Ömer Efendimiz. Yani bu ayda umre yapmayı da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tavsiye eylemiş. Recep-i Şerif'te kurban kesmeyi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tavsiye eylemiş. Yani her sene her hane halkının bir kurban bir de atika kesmesi gerekir ki bu Recebiye ismi verdikleridir. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Recep-i Şerif ayında kurban kesmeyi, yani tabi aile efradıyla yemeği de, konu komşuya dağıtmayı da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tavsiye eylemiş. Bu ayda, yani yine bu ayda Recep-i Şerif ayında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok gusül almayı tavsiye eylemiş. Yine bu ayda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sıla-i rahim yapmayı. Şimdi sıla-i rahim kolaylaştı tabii, telefonlar açıp, yani mesaj biraz şey geliyor da telefon açıp en azından anne babanı, konu yani akrabanı, yakın akrabaları Akrabanın yakında uzağında tabii sormak lazım, gözetmek lazım. Bu ayda işte lisanı muhafaza etmeyi, yani kötü konuşmamayı, gıybet etmemeyi, yalan söylememeyi tavsiye eylemiş Efendimiz. Her ayda yapmamak lazım ama bu ayda iki kata katlanıyor yani. İkiye katlandığı için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu da tavsiye eylemiş. Bu ayda hasta ziyareti yapmayı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tavsiye eylemiş. Yani her kim Recep ayında bir hasta ziyaret ederse Allah Teala kıymetli meleklerini onu ziyaret etmelerini ve kendisine selam vermelerini emreder. Bu ayda hastayı ziyaret edeni söylüyor. Bu Recep-i Şerif'te cenaze namazı kılmayı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine tavsiye ediyor. Her kim Recep ayında bir cenaze üzerine namaz kılarsa diri diri gömülen bir kız çocuğunu hayata kavuşturmuş gibi Allah ona ecir verir diyor. Cenaze namazı kılmayı bu ayda. Efendimiz bu ayda yedirip içirmeyi tavsiye ediyor. Her kim Recep ayında bir mümine bir yemek yedirirse kıyamet günü Allah onu İbrahim ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sofrasına oturtur. Bir yudum su içirene de damgalı halis cennet şarabından içirir diyor. Şarap yani bizim Türkçeleşmiş ama şarap meşrubattan gelir yani şerebe kökünden gelir. İçecek demek yani. Yani Kur'an'da Allah'ın Celle Celaluhu haram ettiği içkilerin adı şarap değildir. Orada Allah Celle Celaluhu şarap Türkçeleşmiş yani. Biz ona şarap diyoruz ama meşrubat demek yani. O meşrubat da şerebe kökünde gelir, şarap kökünde gelir. Bu yani bir içecek cennet içeceklerinde yine Recep ayında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her kim Recep ayında bir mümini giydirirse Allah Teala onu cennet kulelerinden 1000 hulle giydirir. Bunlar hep İbn Asakir'de hadis-i olarak geçiyor. Diğer hadis kaynaklarında da var. Değerli kardeşlerim, yine başka bir tavsiyede Recep-i Şerif'te yetime ikram. Yetim bulun, yetim sevindirin, yetim giydirin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyurdu. Sahabesi ve ashabına öyle buyurdu. Kim bir yetimin başını okşarsa cennette böyle olacak buyurdu. Parmağını böyle gösterdi. Benimle böyle olacak buyurdu. Yetim arayın, yetim bulun, yetim giydirin, yetim sevindirin, yetim için, yetim içirin. Fakir fukarayı gözetin. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Recep-i Şerif'te Kur'an hatmi yapmayı, her kim Recep ayında Kur'an'ı bir kere hatmederse kendisine ve ana babasında her birine inci ve mercanlarla bezenmiş bir taç giydirilir ve o kişi kıyamet gününde dehşetinde emin olur buyuruyor. Yani hatim okumak, Kur'an okumak yine tavsiye edilen amellerdendir. Yani bunlar şimdi Recep-i Şerif elimizden gidiyor, çıkıyor, gidiyor. Yani o ayların, bu ayın son bir haftası kaldı. Gecesini ve gündüzünü iyi geçirelim inşallah. Rabbim Celle Celaluhu dünya ahiret bütün sıkıntılarımızı izale etsin. Biz Allah için, duyurmak için yani duyuralım. Bunlar da haberdar olalım, haberdar edelim Müslümanları. Niye? Yani çünkü o kafirlerin gecelerine, günlerine çok değer veriyorlar. Her şey hemen anında duyuluyor ama bu mübarek 3 aylar çok duyuramıyoruz, duyulmuyor, anlatılmıyor. O yüzden Allah için, Allah rızası için işte hakkı tavsiye edelim babında, insanlara hakkı anlatalım babında. Bu hakkın kendisi ya, bu bizim dinimiz ya, bu dinimizin emri ya, Resulullah Efendimiz'in tembihi ya. Bunlar bizim hem dünyamıza hem de ahiretimize yarayacak. Yani birine zekat verirseniz, Allah size zekatınızı vermiş olursunuz, fakir işini görmüş olursunuz. Verdiğiniz sadaka hakeza öyle. Bir garibanı giydirirseniz, onu sevindirirseniz bu size dünyada da ahirette işinize yarayacak. Dünyada bir Müslümanı sevindirmiş olursunuz. Bir yani çıplığa giydirmiş olursunuz. Ahiret Allah Celle Celaluhu hulle giydirecek diyor. Hulle. Anne babayı arasanız, sılayı rahim yapsanız, amcanız, dayınız. Bu da güzel şeyler. Yani hem onlar mutlu oluyor hem biz mutlu oluyoruz. Hem dünyamıza hem ahiretimize. Şu anlattıklarımın tamamı dünyamız ve ahiretimiz içindir. Aynı zamanda bizim dinimizin bize tavsiyesidir. Allah Celle Celaluhu dinsiz yaşamaktan muhafaza eylesin. Rabbim Celle Celaluhu hayatımızın her alanına, her alanına sünnet-i Resulullah bize yerleştirsin inşallah. Sünnete uygun hareket edelim inşallah diyelim. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.